Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle korunaklı bir ev yapacağız ve zombilere karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Çok gelişmiş bir ev yapacağız. Arkadaşlar korunaklı bir ev yapacağız ve dışarı bir sürü zombi dizeceğim. İçeri savaş aletlerini falan koyacağım. Yani bildiğiniz bir yaşam alanı yapacağım arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelsin. Devamı gelecek arkadaşlar. Açılsın ben geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Şöyle düz yer olması gerekiyor zaten. Şimdi evimizi neyden yapacağız? Bana bir tane kum, kaktüs, lav, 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 lav. Lav. Bir de şey. Ama burada var mıdır? Evet, bir tane çit kapısı. Demir. Demir parmaklıklar. Kapımız demirden olacak. Demir kapı. Böyle. Örümcek ağı. Tamam. Şimdi burayı dümdüz bir şekilde kırdık. Tamam. Bakayım 1, 2, 3. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Buraya şöyle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar evimiz çok korunaklı olacak. Ve evi koruyacağım yani bir. Dur. Burası yanlış oldu. Burayı bir kapatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bir burayı yapayım geleyim. Arkadaşlar yaptım. Kare yaptım. Şimdi bunu korunaklı yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar ben burayı da yapayım geleyim. Arkadaşlar düzen bitti. Şimdi evimizi yapıyoruz. Şöyle. Lavlara koydum. Örümcek ağlarını falan koydum. Şimdi bununla işim bitti. Bununla da. Bununla. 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 Tamam. Tamam. Şimdi demir blok almamız lazım. Demir blok nerede bulabilirim? Demir blok nerede bulabilirim? Nerede? Demir blok. Tamam. Tuş lazım bir tane de. Tuş nerede bulabilirim?
Düğme. Tamam. Şöyle taş düğme. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar surlu yapacağım. Buralarını bildiğiniz kale gibi yapacağım.
Aziz Allah şefaat et ya Rabbi. Arkadaşlar ses çok geliyor ya. Bir sesi kapatayım. Sesi kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ışıkları alacağım. Işıklandırma yok. O lazım değil bu, tamam. Işık taşı. Şöyle yere dizeyim abi. Arkadaşlar evi demirden yaptım. Neden? Altı bedrockla kapatayım. Şöyle. Arkadaşlar bir tane sur yaptım. Neden? Sur çok gerekmiyor. Bir tane sura çıktım mı zaten her yeri görebiliyorsunuz. Yani evde küçük olduğu için küçük yaptım. Ben arkadaşlar yerleri bedrockla kapatayım geleyim. Arkadaşlar döşedim. Şimdi yukarı suru yapacağım. Surun merdivenlerini falan. Merdiven burada vardır, bakayım. Merdiven yazayım. Merdiven. Şöyle. Öyle çıkılıyor. Buradan böyle gelip böyle herkesi öldürebilirsiniz. Canınız mı azaldı? Hemen aşağı kaçıyorsunuz.
Şimdi bana bu ne? Eş çerçeve. Tamam. Sandık. Sandık. Altın elma. Altın elma yok mu? Şöyle. Şöyle yay. Ve bayağı bir ok alayım. Bir tane yatak. Ha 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 ha. Ekmek, ekmek nerede abi? Ekmek gördüm az önce, ekmek. Ekmek, ekmek, ekmek nerede? Ekmek gördüm abi az önce. Ekmek gördüm. Ekmeğin içinde altın elma olabilir. Bir yok ki. Yok. Yok abi. Şimdi bir tane yatak alayım. Bir dakika. Boşaltayım. Şöyle. Bayağı bir yemek lazım. Yemek. Ha, ekmek buradaymış. Öyle. Altın elma yok mu ya? Tamam. Şöyle bayağı bir altın elma aldım. Büyülü altın elma aldım. Ee, Arkadaşlar şimdi zırhlarımı falan alacağım. Tamam. Böyle, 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 böyle. Bir tane boşta kaldı. Orayı bir şekilde kapatırım. Ha, oraya totem koyayım. Ha, yok yok yok. Zombi yumurtası lazım bana. Zombi. Zombi. Dışarı bunlardan dizeceğim. Ama yanma ya, yanma ya. Yanmayan köylü zombi var mı ki ya? Arkadaşlar ben bir akşam bekleyeyim. Akşam olunca tekrardan karşınıza çıkacağım. Arkadaşlar barınağımızı hazırladık. 5000 like gelsin bu videoya başta dediğim gibi ikinci bölümünde savaşacağım arkadaşlar zombilerle falan. Savaşacağım. Bir dakika şuraya bir spawn point alayım ben. Arkadaşlar bu videoya 5000 like gelsin. Burayı daha da güçlendireceğim. Ve zombilerle savaşacağım. Şuraya bir spawn point çekeyim. Yatağa koyduk mu? Yatağa koymamışız. Yatak nerede? Yatak yok. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.